Zağnospaşa Camii'ne getirilen şehit teğmenin cenaze töreni için başta Vali Yılmaz Arslan, Belediye Başkanı İsmail Ok, Milletvekilleri Edip Uğur, Cemal Öztaylan, Ali Aydınlıoğlu, Namık Havuç olmak üzere askeri ve mülki erkan, devre arkadaşları, ailesi, akrabaları, yakınları, komşuları ve gözü yaşlı Balıkesirliler hazır bulundu. Binlerce kişinin katıldığı cenaze namazında İl Müftüsü Turgut Açarı bir konuşma yaparak helallik istedi.
Şehitlerimiz neden öldüler diye kendimize sormalıyız. Özetle ülkemizin bütünlüğü için, aile birliğini korumak, sağlamak için, üretmek için, yaşatmak için, vatanı korumak için en kıymetli varlığı olan canlarını verdiler. Balıkesirli bu şehidimiz her eve emanet olmuş bir kahramandır. Ona dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı Allah için helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin.
Cenaze namazının ardından şehit teğmenin cenazesi top arabasına kondu ve Balıkesirlilerin gözyaşlarıyla, alkışlarıyla ve tekbirleriyle toprağa verilmek üzere mezarlığa götürüldü.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.